Merhaba, ben uzman diyetisyen ve yaşam koçu Tuğba Yaprak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere menopoz döneminde oluşan göbek bölgesinden nasıl kolay bir şekilde kurtulabilirsiniz bu konuyu anlatacağım. Progesteron ve östrojen hormon salınımının azalmasıyla ve menstrüel döngünün bitimiyle menopoz dönemine giriyoruz. Menopoz döneminde en çok danışanlarımdan aldığım sorulardan bir tanesi de iç çamaşırının olduğu bölgede ve göbek bölgesinde oluşan simit görünümündeki yağ dokusundan nasıl kurtulabileceklerini soruyorlar. Çünkü bu dönemde hem metabolizma hızının yavaşlaması daha hızlı kilo artışına sebep olurken kas yıkımının başlaması, adet döneminin bitmesiyle birlikte yaşanılan psikolojik etki ve bu dönemde oluşabilecek göbek bölgesindeki yağ oranının artmasıyla kalp damar rahatsızlıklarının tetiklenmesi, tansiyon düzensizlikleri danışanlarımızı korkutabiliyor. Bu nedenle bu dönemde özellikle de göbek bölgesindeki yağ yakımınız başladıysa şimdi vereceğim tavsiyeler sayesinde bu yağlanmadan kurtulabilirsiniz. Menopoz dönemi özellikle biz kadınlarda 45 ile 55 yaş arasında görülebiliyor. Özellikle de menopoz dönemine girdiğimiz, özellikle de menopoz başlangıç tarihimiz annelerimizin menopoza giriş tarihiyle çok uyumlu ilerliyor. Çünkü genetik faktörler oldukça etkili. Aynı zamanda stres, beslenme düzeni, sigara tüketimi bunlar da menopoza girme sürecinizi etkileyen faktörler arasında. Eğer aşırı stresli bir yaşantınız varsa menopoza çok daha erken girebilirsiniz ve adet döngünüz kesilebilir. Menopoz dönemine giriş sürecini genetik faktörler, stres, otoimmün hastalıklar ve beslenme alışkanlıkları çok etkiliyor. Eğer aşırı stresli bir yaşam şekliniz varsa, gün içerisinde çok stresliyseniz eğer menopoza daha erken girebilirsiniz. Veya beslenme alışkanlıklarınız çok kötüyse, fast food ağırlıklı besleniyorsanız, mevsim meyve ve sebzelerinden yeterince faydalanmıyorsanız, daha basit şeker, basit karbonhidrat ağırlıklı besleniyorsanız bu da maalesef menopoza daha erken girmenize yol açacaktır. Menopoz dönemi başladığında maalesef vücudumuzdaki yağ yakım metabolizması yavaşlar. Daha kolay ve daha hızlı kilo almaya başlarsınız. Çünkü bu süreçte vücudunuzun ürettiği östrojen hormonu azalmıştır. Aynı zamanda kemik içi yoğunluğu azalır, kemik erimeleri başlar, vücut kas yıkmaya başlar. Bu nedenle de menopoz döneminde aslında günlük aldığınız kompleks karbonhidrat, lif alımı, yeterli protein alımı, vücudunuzun günlük ihtiyacı olan vitamin ve minerallerle desteklenmesi oldukça önemli. Zaten vücudun kendiliğinden kas yıkımına başladığı bir süreç olduğu için eğer proteinden yeterli beslenmiyorsanız vücudunuz enerji ihtiyacını ekstra kas yıkarak karşılayacaktır ve bu da maalesef vücudunuzun günlük yaktığı kalori miktarını azaltır. Örneğin sizin vücudunuz günde 1500 kalori harcıyor. Bazal metabolizma hızınız bu doğrultuda. Menopoz dönemine girdikten sonra eğer kas dokunuza dikkat etmezseniz 1500 yakan vücudunuz 1200'lere, 1000'lere kadar, 1000 kaloriye kadar düşecektir. Yani aslında aynı kaloriyi alsanız bile vücudunuzun günlük yaktığı kalori miktarı azalacağı için maalesef kilo artışları görülebilir. Bu yüzden vücudunuzu bu süreçte menopoz dönemine göre desteklemeniz, besin seçiminizi bu yönde yapmanız oldukça önemli. Evet, menopoz dönemine girdim, göbek bölgem yağlandı diyorsanız işte dikkat etmeniz gereken birinci kural, gün içerisinde yeterli kalsiyum aldığınızdan emin olun. Mutlaka öğle yemeği tüketiyorsanız hem öğle yemeğinizin hem de akşam yemeğinizin yanına 4 yemek kaşığı kadar ev yoğurdunuzu ekleyin. Ev yoğurdu doğal probiyotik kaynağıdır. Bağırsak floranızı iyileştirir. Aynı zamanda kalsiyum içeriği sayesinde göbek bölgesindeki yağ yakımını destekler. Yoğurdun içerisinde konjüge linoleik asit vardır. Yağ yakımını desteklemektedir. Özellikle de yoğurdun içerisine tarçın ekleyebilirsiniz, zencefil, zerdeçal, karabiber, pul biber ekleyebilirsiniz. Bu tarz kürlerle de yağ yakımınızı destekleyebilirsiniz. Eğer öğle yemeği tüketmiyorsanız veya gün içerisindeki ara öğününüzde yoğurt tüketmek istemiyorsanız akşam yemeğinden sonra da yoğurt hakkınızı değerlendirebilirsiniz. Bu sayede bölgesel yağ yakımınızı hızlandırabilir ve göbek bölgenizde oluşan yağlardan daha kısa sürede kurtulabilirsiniz. Menopoz döneminde göbek bölgesindeki yağ dokusunu bir an önce yakmak ve bu yağlı görüntüden kurtulmak istiyorsanız yapmanız gereken diğer önemli kural, günlük aldığınız kalori miktarını azaltmanız gerekiyor. Biraz önce bahsettiğim gibi vücudunuz daha az kalori harcayacaktır ve bu yüzden de gün içerisinde aldığınız kalori miktarını azaltmanız gerekiyor. Özellikle de az kalori almaya başladığınızda bu kalori içeriğinin yeterli lif ve yeterli protein içerdiğinden emin olun. Çünkü bu sayede kendinizi çok daha uzun süre tok hissedebilir ve mide doluluğunuzu daha rahat sağlayabilirsiniz. Ancak siz bu günlük almanız gereken kalori miktarını basit karbonhidrat kaynaklarından alırsanız çabuk acıkırsınız, ekstra göbek bölgenizde yağ depolar vücudunuz ve maalesef istediğiniz o fit görüntüye ulaşamazsınız. Bu yüzden de aldığınız kalorinin içeriği oldukça önemli. Bazen danışanlarım bana şu soruyu soruyorlar. Tuğba Hanım, günde kaç kalori almalıyım? Sadece kaloriye odaklanmayın lütfen. Aldığınız kalorinin içeriği de çok önemli. Gün içerisinde sağlıklı yağlardan, yeterli lif alımından, yeterli protein ve kompleks karbonhidrat kaynaklarından aldığınızdan emin olmalısınız ki hem tok kalasınız hem de vücudunuz yağ yakabilsin. Menopoz döneminde dikkat etmemiz gereken diğer önemli kural ise fitoöstrojen içerikli besinleri tüketmek olmalı. Çünkü vücudumuzda bu dönemde östrojen hormon salınımı azalıyor. Ancak öyle besinler var ki tükettiğimizde vücudumuzda östrojenmiş gibi davranıyor. Peki bu besinler neler? Baklagiller, yağlı tohumlar, soya fasulyesi, keten tohumu, havuç, elma, üzüm, kırmızı meyveler ve soya sütü fitoöstrojen içerikli besinlerdendir. Özellikle kuru baklagillerden mercimek, fasulye, nohut, kinoa, karabuğday gibi besinlerden faydalanabilirsiniz. Bu süreci çok daha rahat kontrol altına almanızı sağlar ve daha rahat bir süreç geçirirsiniz. Lütfen bu besinleri de günlük beslenme programınızda yer vermeyi unutmayın. Bu arada fitoöstrojen besinler bitkisel kaynaklı gıdalardır. Bu nedenle bitkilerde doğal olarak bulunur. Bitkisel ağırlıklı beslenmeyi seviyorsanız sizin için bu süreç çok kolay olacaktır. Fitoöstrojen besinler menopoz belirtilerini hafifletir, kemik yoğunluğunu arttırır ve kemik erimesini engeller. Bu yüzden de siz de bu sürece destek olmak istiyorsanız bu besinlere mutlaka yer vermelisiniz. Menopoz döneminde hormonal değişime bağlı olarak vücudumuzda ödem artışı başlar ve bu ödemi atmanın kolay yollarından bir tanesi yeterince su içebilmektir. Günlük içmeniz gereken su miktarını tüm güne yayarak içmeye özen gösterin. Aynı zamanda vücudun ekstra ödem tuttuğu bir dönem olduğu için aşırı tuz gibi, salamura besinler gibi veya şarküteri ürünleri gibi aşırı tuzlu gıdaların tüketiminden uzak durun lütfen. Veya tuzlu peynir, tuzlu zeytin gibi tuz içeriği fazla olan gıdaları çok sık tüketmeyin. Çünkü vücudunuzda ekstra ödem artışına sebep olur ve bu da maalesef sabahları uyandığınızda daha yorgun hissetmenize yol açar. Aynı zamanda aşırı ödem artışı tartıya çıktığınızda olduğunuzdan daha kilolu gözükmenize yol açar. Bu da eğer bir diyet sürecindeyseniz sizin motivasyonunuzu kırar ve mutsuz hissettirir. Lütfen ödem probleminiz varsa aşırı tuzlu besinlerin tüketiminden uzak durun. Menopoz sürecinde göbek bölgesindeki yağ oranını en kısa sürede minimum seviyeye getirmek istiyorsanız pişirme yöntemlerine de dikkat etmeniz gerekiyor. Kızartma gibi sağlıksız pişirme yöntemleri yerine buharda, haşlama, ızgara veya fırında gibi sağlıklı pişirme yöntemlerini kullanın. Bu sayede hem daha hızlı kilo verebilir hem de kızartılmış besinlerin vücudunuzda yapacağı ödemden de kendinizi korumuş olursunuz. Menopoz döneminde hem yağ yakım metabolizmanızı hızlandırmak hem de hormonal değişim sürecine destek olmak, ödemleri daha kolay atabilmek adına rezene çayı gibi, civan perçemi çayı, yeşil çay, ısırgan otu çayı gibi bitki çaylarından faydalanabilirsiniz. Bu çayları gün içerisinde 2-3 fincana kadar içebilirsiniz. Veya kendinize 1 litrelik bir kür yapmak istiyorsanız 1 litrelik sıcak su içerisine bir tane çubuk tarçın, 1-2 tane karanfil ve bir tutam kadar bitki çayınızı ekleyerek demlemeli ve ardından süzerek tüm gün boyunca da içebilirsiniz. Lütfen 1 litrelik suyunuzun içerisine aşırı derecede bitki çayı eklemeyin. Çünkü tadını hem çok acılaştırır hem de toksik etki yaratır. Lütfen bir tutam kadar ekleyin, 15 dakikadan fazla demlemeyin ve süzerek tüm gün boyunca yudum yudum içmeye çalışın. Bu videomu genellikle menopoz döneminde olan kadınlar izleyeceklerdir ve bu süreçte nasıl bir diyet programı uygulayacağınızdan emin olamıyorsanız işte sizinle bir günlük bir menopoz diyeti paylaşmak istiyorum. Sabah uyandığınızda bir su bardağı ılık suyunuzun içerisine bir tatlı kaşığı kadar doğal elma sirkesi, ananas sirkesi veya alıç sirkesi ekleyerek içebilirsiniz. Ancak mide hassasiyetiniz varsa lütfen sade su için.
Sirke eklemeyin. Eğer ben sirkeyi kesinlikle tüketemiyorum, bana çok ağır geliyor diyorsanız 8-10 damla kadar limon damlatarak da suyunuzu tatlandırabilir ve daha kolay içebilirsiniz. Gün içerisinde 3 ana öğün yapma ihtiyacı duymuyorsanız, yani sabah uyanır uyanmaz açlık hissetmiyorsanız ve ilk öğününüzü daha geç saatlerde yapma imkanınız oluyorsa aralıklı oruç uygulamanızı öneririm. Yapacağınız geç bir kahvaltı ile birlikte, yani kahvaltı ve öğle yemeğini birleştirerek gün içerisinde daha az kalori almış olursunuz. Çünkü neydi? Menopoz döneminde günlük aldığımız kalori miktarını mutlaka sınırlandırmamız gerekiyor. Kahvaltıda 2 tane haşlanmış yumurta, bol mevsim yeşilliği, maydanoz, roka, nane, semizotu bol miktarda koyun. Tabağınıza çiğ veya közlenmiş mutlaka yeşil biber ekleyin. Folik asit ve C vitamininden zengindir mevsim yeşillikleri. 6 tane tuzsuz zeytin, 4 yarım ceviz ve 1 ince dilim karabuğday ekmeği veya ekşi mayalı ekmek tüketebilirsiniz. Haşlanmış yumurta, tavada yumurta veya menemene göre sizi daha uzun süre tok tutacaktır. Aynı zamanda menemen gibi besinler fazla miktarda ekmek tükettirme ihtiyacı doğurduğu için de lütfen bu tarz alternatiflere yönelmeyin. Size tükettiğinizde daha çabuk tokluk hissi verecek ve ekmek tüketme ihtiyacı uyandırmayacak gıdalara öncelik verin. Bu arada kahvaltıda ben peynirsiz yapamam diyorsanız az yağlı beyaz peynir, dil peyniri tercih edebilirsiniz. Ancak bu peynirler yerine daha hızlı sonuç almak istiyorsanız az yağlı, az tuzlu bir lor peyniri de değerlendirebilirsiniz. Lor peynirinin kalsiyum içeriği diğer peynirlere göre daha yüksek ve yağ yakım metabolizmasını destekler. Kahvaltınızı yaptıktan sonra ara öğünde 4 yemek kaşığı kadar ev yoğurdu veya bir bardak kadar kefir tüketmeyi ihmal etmeyin. Kalsiyum kaynaklı ara öğünler kemik erimenizi engelleyecek, aynı zamanda size uzun süre tokluk hissi verecektir. Göbek bölgesindeki yağ yakım sürecini hızlandıracaktır. Hatta bu yoğurdunuzun içerisine bir silme çay kaşığı kadar toz tarçın ekleyebilirsiniz. Kan şekerinizin dengelenmesine ve tatlı yeme isteğinizin baskılanmasına yardımcı olur. Akşam yemeğinizde ise bir porsiyon 300-350 gram kadar ızgara veya buğulama şeklinde pişirilmiş levrek, lüfer, çupra gibi bir balık tercih edebilirsiniz. Eğer ben balık sevmem, evde de çok pişirmeyi tercih etmem diyorsanız hindi tercih edebilirsiniz. Veya bitkisel ağırlıklı beslenmeyi daha çok seviyorum diyorsanız 8-10 yemek kaşığı kadar az yağlı taze fasulye, mevsim türlüsü, enginar gibi sağlıklı mevsim sebzelerinden de tüketebilirsiniz. Menopoz döneminde eğer iştahınız çok arttıysa yemeklerinizin yanına bol miktarda salata ekleyin. Çünkü mevsim yeşillikleri sıfır kalorili alternatiflerdir. Mide hacminizi daha kolay doldurur ve tokluk sürenizi lif içeriği sayesinde daha kolay sağlarsınız.
Yanında mutlaka ana öğünümüzün yanında mutlaka bol bir salata tüketiyoruz ve bir kase cacık, bir bardak ayran veya 4 yemek kaşığı kadar yoğurt gibi kalsiyum kaynağımızı mutlaka eksik etmiyoruz. Bu arada akşam yemeğinde pratik bir alternatife ihtiyaç duyarsanız özellikle de fitoöstrojen kaynaklarından bir tanesi olan kuru baklagilleri değerlendirebilirsiniz. Dolabınızda eğer dondurulmuş mercimek veya nohut varsa bol bir salata yapıp salatanızın üzerine haşlanmış 6-8 yemek kaşığı kadar nohut, mercimek, kuru börülce, maç fasulyesi gibi kuru baklagil çeşitlerinden bir tanesini seçerek ekleyebilir ve yanında 4 yemek kaşığı kadar yoğurtla tüketebilirsiniz. Hem sizin için çok sağlıklı bir ana öğün olur hem de sizi uzun süre tok tutar. Akşam yemeğinden sonra televizyon karşısına geçtiğimde ne yaparsam yapayım bir şeyleri çiğneme isteğini baskılayamıyorum diyorsanız yine bitki çaylarından yararlanabilir veya yanınıza salatalık ve marul dilimleri alabilirsiniz. Akşam yemeğinden sonra ise televizyon karşısına geçtiğimde kendime bir şeyler yemekten alıkoyamıyorum, mutlaka çiğneme isteğim artıyor diyorsanız da yanınıza bol miktarda salatalık ve marul yaprakları alabilirsiniz. Sıfır kalorili alternatiflerdir. Hem çiğneme isteğinizi daha kolay baskılamanıza yardımcı olur hem de tokluk hissi verir. Tatlı isteğiniz çok fazla oluyorsa ara öğünlerde kendinize kakaolu chia puding yapabilir veya 2 kare %80 bitter çikolata tüketebilirsiniz. Serotonin seviyesini de arttıracağı için bitter çikolata kendinizi çok daha iyi ve mutlu hissetmenizi kolaylaştıracaktır. Özellikle de yaz aylarında meyve yemeden duramıyorum diyorsanız meyveyi çok geç saatlere bırakmamaya çalışın lütfen. Meyvenin içerisinde bulunan fruktoz şekeri göbek bölgesinde özellikle de aşırı tüketildiğinde yağlanmayı arttırıyor. Simit görünümünde bir yağlanmaya sebep oluyor. Lütfen bundan kaçınmak adına meyveleri gün içerisinde tüketmeye çalışın. Kahvaltı ile akşam yemeği arasında tatlı yeme isteğiniz olduğunda aynı zamanda meyve tüketerek de bu isteğinizi baskılayabilirsiniz. Bu arada menopoz döneminde oluşan göbek yağlarından kurtulabilmek adına beslenmeye ek olarak mutlaka vücudunuzu egzersizle de desteklemeyi ihmal etmeyin. Çünkü uyguladığınız beslenme programı sürecin %70'ini oluştururken %30 da uyguladığınız spor programı oluşturacak. Özellikle göbek bölgesinden şikayetçiyseniz bu bölgeye yönelik herhangi bir bel fıtığı, boyun fıtığı veya herhangi bir sağlık probleminiz yoksa yarım mekik tarzında spor hareketlerine yönelin. Yine YouTube'dan bu hareketleri nasıl yapabileceğinize ulaşabilirsiniz. Ve bol bol su içmeyi unutmayın. Su sayesinde porsiyon kontrollerinizi, iştah kontrollerinizi çok daha rahat yaparsınız.
Yeterince su içtiğinizde kendinizi çok daha enerjik ve dinç hissedersiniz. Ödem atımınız kolaylaşır. Vücudunuzda oluşan hormonal değişime bağlı iştah artışlarını çok daha rahat kontrol altına alırsınız. Suyunuzun içerisine dilerseniz bir tane çubuk tarçın veya bir iki tane karanfil de ekleyebilirsiniz. Bu arada bir hatırlatma da yapmak istiyorum. Göbekteki yağlanmanın en önemli nedenlerinden bir tanesi de D vitamini eksikliği. D vitamini eksikliği saçlarınızda dökülme, depresif ruh hali ve maalesef göbekteki yağ dokusunun daha zor gitmesine, daha zor kilo vermeye sebep oluyor. Bu yüzden de menopoz döneminde aşırı bir göbek bölgesinde yağlanmanız olduysa aile hekiminize giderek veya en yakın bir sağlık kurumuna giderek D vitamini tahlili yaptırmayı da ihmal etmeyin. Bugün sizlere menopoz döneminde göbek bölgenizde oluşan yağlardan nasıl kurtulabilirsiniz bu konuyu anlattım. Sizin de bu konuyla ilgili bana sormak istediğiniz sorular varsa videonun altına sorularınızı yorum olarak benimle paylaşabilirsiniz. Bu arada menopoz döneminde bireysel danışmanlık almak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Size yardımcı olmak isterim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.